Merhaba arkadaşlar. Bakın annem piknik için bana su bidonu aldı. Şimdi içine su doldurup deneyeceğiz.
Hadi bakalım deneyelim öyleyse. Çeşmemizi açalım. Çıkar onu. Tut çeşmemizin altına bunu. Güzelce tut bakalım.
Yerde dursun.
Hadi açıyorum, sen doldur. Evet. Şimdi doldukça büyüyecek. Dur anneciğim. Sen taşıyamayacaksın. Bakın arkadaşlar, doldukça büyüyecek. Hatta bunu piknikte kullanacak. Akaryol. Su bidonumuz. Çeşmesi de var. Bu kadar su yeter mi Haktan?
Yeter.
Tamam. Çeşmeyi kapatabilir misin anneciğim?
Kapatabilirim.
Kapat bakalım. Şimdi kapağını kapat.
<laughs> Kapatıyorum.
Evet.
Böyle mi?
Çevir güzelce. Çok sıkı kapatmalısın. İnşallah çalışıyordur. Çeşmemiz kapalı mı açık mı? Tamam.
Evet arkadaşlar, bidonumuzu doldurduk. Şimdi size nasıl aktığını göstereceğim.
Çeşmemizi çeviriyoruz arkadaşlar. Bakın. Piknikte bununla ellerimizi yıkayacağız. Domates salatalıklarımızı yıkayacağız. Değil mi Haktan? Hadi yıka bakalım ellerini çeşmemizde. Hadi şimdi çeşmemizi kapat. Suyumuz israf olmasın. İsraf günah değil mi anneciğim?
Suyumuz şimdi böyle dolu kalsın, pikniğe giderken götürürüz.
Tamam. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu oluruz. Hoşça kalın arkadaşlar.